Selam sevgili arkadaşlar. Şimdi sana çok kısa ama sınavda mutlaka ölçülen bir konuyu anlatacağım. Ondan bir giriş yapıyoruz. İntifa senetleri. Peki nedir bu intifa senetleri? Pay sahibi olmayan kişilere bazı mali haklar tanımak için çıkarılan özel bir senettir. Ama bak ekranda da yazdım. Dikkat et. İntifa senedi sahibi pay sahibi demek değildir. Oy hakkı, yönetime katılma hakkı, genel kurula gitme hakkı gibi yetkileri yoktur. Ama bunlar kârdan pay alabilir, tasfiye sonunda para alabilir, yeni çıkarılan payları öncelikle alabilirler. Yani mali haklar verilir, yönetsel haklar verilmez. Mali hak var, yönetsel hak verilmez. Kimlere çıkarılır hocam? Kanun diyor ki genel kurul isterse esas sözleşmeye dayanarak veya onu değiştirerek şu iki kişilere intifa senedi verebilir. Bedeli ödenmiş ama sonradan yok edilen payların sahiplerine, alacaklılara, şirketle bağlantılı olan kişilere ve kuruculara arkadaşlar. Ve bu senetler hem hamiline hem emre yazılı olabilir. Bakınız burada da içim el vermedi. Kimlere çıkartılabilir ya. Tek tek yazdım. Belki not almak istersiniz. Benimle paralel çalışıyorsunuzdur ya da Tek Kalem Yayınları soru çözümlü soru bankası ya da yine tek kalemlerin aynı bu dilde anlatılmış, somut örneklerle anlatılmış konu anlatımı elinizdedir. Hani bu şekilde takip edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi Ali Bey şirkette diyelim 100.000 TL'lik hisse sahibiymiş. Tamam mı? Ali Bey 100.000 hisse sahibiymiş. Şirketin sermaye azaltılmasıyla bu pay bedelsiz olarak yok edilmiş. Ama şirket Ali Bey'i mağdur etmeyelim, ona da kârdan pay verelim diyerek ona bir intifa senedi veriyor. Ne oldu? Bak Ali burada artık ortak değil ama şirket kazancı para alma hakkına sahip. İşte bu senedin adı gördüğünüz üzere intifa senedi. Demek ki intifa senedi sahiplerine oy hakkı veriliyor mu? Hayır. Kar, tasfiye ve yeni pay alma hakları verilebiliyor muymuş? Evet. İntifa senediyle pay sahipliği kazanılıyor muymuş? Hayır. Evet. Demek ki sınavda gelirse arkadaşlar bunu kaçırmayacağız. Şimdi bir şirketin kredi alması, borçlanması, dışarıdan kaynak bulması sonucuna geliyoruz. Bu da sınavlarda genellikle tahvil, bono çıkarma diye sorulur. Ama şirket kafasına göre senet çıkaramaz. Bu yetki kimde? Genel kurula ait. Yani şirketin borçlanma senetleri çıkarabilmesi için genel kurulun açık kararı gerekir. Kararda basit bir oylama değil tabii ki. TTK 421'e göre özel nitelikli çoğunluk gerekiyor. Evet. TTK 421 ne diyormuş? Özel nitelikli. Şirketin esas sözleşmesi bu nisabı daha da ağırlaştırabiliyor, bak unutma. Peki genel kurul neyi belirleyecek burada? Ne tür menkul kıymet çıkacak? Yani tahvil mi, bono mu? Kime yazılı olacak? Yani hamiline mi, emre mi? İtibari değer ne olacak? Alma veya değiştirme hakkı gibi şeyleri belirliyor. Ve unutma, bu menkul kıymetler ancak nakit karşılığı ve tam ödeme şartıyla çıkartılabiliyor. Yani parayı peşin almadan borç senedi düzenleyemezsin. Şimdi sınav spotlarımı çok iyi dinleyin. Şirket borçlanma senedi çıkarabiliyor muymuş? Evet, ama sadece genel kurul kararıyla. İtibari değeri kim belirliyor? Genel kurul ya da yetkilendirdiyse yönetim kurulu. Tahviller ve bonolar sadece sermaye arttırımı için mi çıkarılıyor? Hayır, bunlar borçlanma içindir. Artık biliyorsun ki tahvil, bono gibi kıymetleri çıkarma yetkisi keyfi değil. Her adım genel kurulun denetiminde ve hukuka bağlı. İşte TTK 504 senin için burada bitmiştir. Borçlanma senetleriyle ilgili genel kurulun bu kıymetleri çıkarma yetkisini işledik. Ama şimdi önemli bir soru geliyor. Genel kurul acaba bu yetkiyi yönetim kuruluna devredebilir mi? Evet, TTK 505 diyor ki genel kurul borçlanma senedi çıkarma yetkisini en fazla 15 ay süreyle, bak yazıyorum, 15 ay süre ile yönetim kuruluna devredebilir. Ama bak dikkat, bu yetki devri sıradan bir oylama ile olmuyor. Tıpkı menkul kıymet kararında olduğu gibi burada da neler gerekli? Özel nisaplar geçerli. Sınavda şöyle sorulur. Yönetim kurulu genel kuruldan yetki almadan tahvil çıkarabilir mi? Hayır. Sadece yetki alırsa ve o da en fazla 15 ay süreyle olur olarak bileceksin. Şirket borçlanabilir ama nereye kadar hocam dersen, bunu da TTK 506 çok net söylüyor. Diyor ki şirketin çıkarabileceği borçlanma senetlerinin toplamı sermaye artı yedek akçeler artı yeniden değerleme fonlarının toplamını geçemez diyor. Yani kafadan borçlanmak yok. Dengeyi koru diyor. Mali yapımı bozma diyor burada kanun açıkçası. Ha, istisnası yok mu bu işin? Tabii ki var istisnası. SPK'nın hükümleri saklıdır arkadaşlar. Şimdi gelsin sınav spotlarımız. Genel kurul menkul kıymet çıkarma yetkisini yönetim kuruluna ne kadar süreyle devredebiliyormuş? Evet, 15 ay. Borçlanma tutarı neye göre sınırlandırdık? Sermaye, yedek akçeler, yeniden değerleme fonları toplamını verdik. Peki her pay sahibi şirketin kanun ve esas sözleşmeye göre dağıtılmasına karar verilmiş net dönem karına payı oranında katılma hakkına sahiptir. Yani karın tamamına değil, dağıtılmasına karar verilen kısmına ortak olur. Yani şirket burada sona ererse ne olacak peki? Tasfiyede elde kalan varlık ya da pay sahipleri yine pay oranında dağıtılacak. Ama esas sözleşme başka bir düzenleme getirmişse ona göre devralınıyor. Paylara tanınmış imtiyazlar ve özel menfaatlerimiz saklı. Yine SPK kanunu hükümleri saklı arkadaşlar. Kar ve tasfiye payı hakkı yapılırken.
Peki hesaplama biçimimiz nasıl olacak 508'de? Eğer sözleşmede aksi belirtilmemişse kar ve tasfiye payı pay sahibinin şirkete koyduğu sermaye tutarına göre hesap edilir. Yani kar neye göre belirlenir? Yıllık bilançoya göre. Peki kar payı, hazırlık dönemi faizi ve kazanç payı. Burada kar payı TTK 59. Bak dikkat edin. Sermaye için faiz ödenmez. Sermaye için faiz ödenmez. Kar payı sadece şuradan dağıtılıyor arkadaşlar. Net dönem karı ve serbest yedek akçelerden. Tamam mı? Yani kar payı avansı ise arkadaşlar SPK tabi olmayan şirketlerde Ticaret Bakanlığı tebliğine tabidir. Şimdi hazırlık dönemi faizi TTK 510 diyor ki şirket faaliyetlerine tam başlamadan önceki hazırlık dönemi için pay sahiplerine belirli bir faiz ödenmesi her zaman olduğu gibi esas sözleşmeyle öngörülebilir. Ama bu diyor ki sadece özellikli yatırımların maliyetine yansıtılabilir bu hazırlık dönemi faizi. Türkiye muhasebe standartlarına uygun olmalıdır. Ne zamana kadar süreceği ise açıkça yazılmalıdır. Yani şirket genişletilirse ve yeni paylar çıkarsa yeni yatırımın işletmeye alınacağı güne kadar faiz ödeyebiliyorsunuz. TTK 511 yönetim kurulu üyelerine kazanç payı verebiliyor ama şartları var. Sadece net kardan. Kanuni yedek akçeler ayrıldıktan sonra ve pay sahiplerine %5 oranında veya esas sözleşmede belirtilmiş daha yüksek oranlı kar payı dağıldıktan sonra diyor. Şimdi geri alma hakkında TTK 512 kötü niyet halinde. Hocam ya biri haksız yere kar payı aldıysa, haksız veya kötü niyetli şekilde kar payı, hazırlık dönemi faizi veya kazanç payı alan pay sahipleri arkadaşlar bunları geri vermek zorundadır. Peki zaman aşımımız burada ne olacak? Geri alma hakkı paranın alındığı tarihten itibaren 5 yıldır. Yani kötü niyet halindeki zaman aşımımız 5 yılmış. Şirket iflas ederse o zaman yönetim kurulu üyeleri iflastan önceki son 3 yılda, bak iflas halinde iflastan önceki son 3 yıl da aldıkları kazanç paylarını uygun ücret sınırını aşan her ödemeyi geri vermekle yükümlüdür. Bak ama şunu unutma. Sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre alınması mümkün olmayan paralar varsa şayet bunlar geri alınmaz. Mahkeme somut olaya göre ne yapacak? Takdir hakkı ile karar verecek arkadaşlar bu tip durumlarda. Şimdi gelelim mi sınav spotlarımıza? Aslında yazsam bunu bilmiyorum daha iyi olur sizin için. Hadi yazayım, içim el vermedi. Çok güzel olacak çünkü. Şimdi her pay sahibine net kârdan pay verdik mi? Evet. Dağıtımına şayet tabii ki dağıtımına karar verilmişse. Peki sermaye için faiz ödenir mi dedik? Hayır. Kazanç payı ne zaman verilebiliyordu? Yedek akçeler ayrılıp
Abisi gelmiş, abisi gelmiş.
%5 pay, kar payı ayrıldıktan sonra.
Abisi gelmiş, nasıl bağırıyor? Amcası onu geldi.
Aç. Ay iyi iyi, çok özledim. Bebeğim benim, bebeğim, bebeğim. Hadi git, abin geldi, git hadi. Ay onu özlemiş. Abisi geldi.
Hep kızıyor ona.
Öyle sev, öyle sev. Git, Gökhan geldi. Abin geldi, git. Seviniyor, kuyruk böyle. Böyle onlar öyle anlatıyor. Öyle, öyle.
Gel buraya.
Ay, neredesin? Geldi mi?
Şarja takıyordu.
Neredesin? İndi mi kız? Nerede abi? Ay indi galiba.
Adam sola getirdi.
Ya.
Dur bakayım geleceğim diye.
Kapı açık duruyor.
Bak
Ay
Nasıl aldım haber?
Almadı onu belki o.
Yok, orada seyrediyor. Abi,
Nerede bu?
Geldi mi kara kız?
Kara kızım. Gökhan. Çabuk eve. Aa.
Geldi geldi.
İkisi de geldi mi? Neredesin sen? Çıktı mı abi?
Yok.
Ama su var, doldurduk.
İki posta yaptım aşağı bugün.
Su var, temiz suyumuz var.
Tişörtün yıkanması lazım ama.
Evde yıkarım ben onları, sorun. Sen ver. Hemen yıkarım, o bir şey değil. Elde neler yıkıyorduk eskiden.
Ne oldu, motor tamam mı?
Tamam.
Gene oraya bir şey kaçıyor.
Evet.
Kaçtı ha. Vay be. Gidip gidip de oraya kaçıyor ya.
Anne al. Şunu bir yıkaman lazım.
Ya tamam, yıkarım.
Yıka yıka, unutma.
Ha?
Yıka.
Bak.
Bu başka?
Leğenin içine at.
Bunu.
Kotu da yıkasan olur işte. Kota gerek yok havalan. Onun özellikle onu yıka hemen.
Ha. Oldu, tamam dedim ya.
Ya bugün hava sıcak geçiyor. Ne aldın, bir şey mi aldın? Ne aldın mesela? Yine ki hemen yapalım bakalım. Öyle mi? Hayda. Bugün yemek de yapmadım. Yemek değil mi?
Ben onları kahvaltı için aldım zaten.
Evet.
Şimdi yemek için almadım. Bu ne? Baba
Anne yapmış ya domatesin içinde
Şunu yiyeceğim ya.
kızarttım önce ama.
Çok güzel bir şey.
Gülüm dedim bir de dedim ki domates
Valla süper duruyor. Yiyeceğim yani ben ondan.
Yani bir var mı? Bunları dolaba koyuyorum,
Yıkadın mı?
Unuttum ya.
Anne, yıkasana.
Onu yıkacağım, işim var. Yıkarım.
Çoraplarımı da yıka. Koydum oraya. Güzel yemek yapmışsınız ha.
Şeyi de götürdüm. Bisikleti.
Ha.
Arayayım bakayım.
Uyudunuz mu kız? Nasıl, İzmir'den geçebildiniz mi? Merak ettim. Evet. Yeniden değerleme fonu. Şimdi peki şirket aktiflerini yeniden değerlediyse bu yeni değerleme sonucu oluşan pasifteki fonlar ne zaman çözülebilir? Bunun meali bu. Eğer bu fonlar sermayeye aktarıldıysa, bu fonlar sermayeye aktarıldıysa ya da yeniden değerlendirilen o varlıklar amorti edilirse, yani zamanla tüketilirse ya da o varlıklar satılırsa, işte o zaman pasifteki bu fonlar çözülebilir. Yani şirket bu değerleri artık kullanılabilir hale getirebilir. Şimdi bak, sınav spotlarımı şurada tekrarlayacağım. Şirket kendi paylarını alırsa ne oluyordu? Aynı tutarda yedek akçe ayırmak zorunda. O paylar satılır veya iptal edilirse ne oluyordu? Yedek akçe çözülebiliyordu. Şimdi anlattım. Yeniden değerleme fonunda aktifin amortismanı devri veya sermayeye aktarımıyla çözülüyordu. Şimdi Hep yedek akçe deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Zorunlu olanlar geliyor, değil mi? Şirketin bir de kendi isteğiyle yedek akçe ayırabileceği durumlar var işte. Bu bölümde de sana bu konuyu net, sınav odaklı ve örnekli şekilde anlatmaya çalışacağım. Şirketin kendi isteğiyle ayırdığı yedek akçeler. Şirket esas sözleşmesine şöyle bir hüküm koyabilir. Genel kanun yedek akçenin sınırını aşarak ödenmiş sermayenin %20'sinden fazla tutarda, %20'sinden fazla tutarda yedek akçe ayırabiliriz diyor. Yani normalde kanuni yedek akçe %20 sınırına kadar ayrılıyordu. Ama burada şirket isterse ne yapabiliyor? Bu sınırın üzerine çıkabiliyor arkadaşlar. Ama bak bu ancak esas sözleşmede açıkça belirtilmişse mümkün olabiliyor. Bir de çalışanlar ve işçiler lehine yardım akçesi dediğimiz maddemiz var, TTK 522. Hocam bu ne diyebilirsin, değil mi? Şimdi bak anlatacağım. Esas sözleşmede hüküm varsa yine şirket ne yapabiliyor? Kendi yöneticileri, çalışanları ve işçileri için yardım kuruluşları kurabiliyor. Ya da zaten kurulmuş olanlara burada ne yapıyor? Kaynak ayırabiliyor. Ama bak dikkat et, bunu sadece haydi biz de yardım edelim diyerek ne yapmıyor? Yapmıyor. Ne yapılmalı? Tabii ki ilk önce bir vakıf ve kooperatif. Şuraya bunun için vakıf ve ya da kooperatif ne yapmalı? Kurulmalı. Şirketten ayrılan bu para ancak bu tür tüzel kişilikler işte olursa üzerinden kullanılabiliyor. Eğer çalışanlardan aidat alındıysa ama sonunda hiçbir fayda alamıyorsa şirket o aidatları yine kanuni faiziyle birlikte çalışanlarına geri vermek zorunda. Kar payı ile yedek akçeler arasındaki ilişki. Şunu şey yapayım. Yani şirket kar etti, tamam, ama hemen dağıtabilir mi arkadaşlar? Biraz duracaksın orada. Çünkü önce kanuni yedek akçeler ayrılacak. Sonra esas sözleşmede varsa isteğe bağlı yedek akçeler de ayrılacak. Ancak bunlar ayrıldıktan sonra işte kar payı belirlenebilir. Yani genel kurul isterse esas sözleşmede hüküm olmasa bile işçiler için yardım örgütleri, yardım ve hayır işlerine özel fonlar içinde yedek akçe ayırabiliyor arkadaşlar.
Görevli kişiler, şimdi geldik bir saniye, sır saklama yükümümüzde. Görevli kişiler defter ve belgeleri incelerken öğrendikleri o ticari sırları kesinlikle açıklayamazlar. Aksi halde şirketin maddi ve manevi zararını tazmin etmekte burada zorunda kalırlar. Ancak suç ihbarı gibi ceza kanunundaki zorunluluklar da aynı zamanda bak saklıdır. Mesela bak, anonim şirketin muhasebe defterlerini inceleyen yönetim kurulu üyesi öğrendiği ticari sırları üçüncü kişiye açıklarsa hangi hukuki sorumlulukla karşılaşır? TTK hangi madde bu durumu düzenler gibi buna ne yapacağız? Özen göstereceğiz arkadaşlar. Finansal tabloların özel düzenlemeleri var. Ne bunlar? Bankalar, sigorta şirketleri, finansal kiralama ve factoring şirketleri gibi özel sektörde finansal tablolar ilgili özel kanunlar ve kamu gözetimi, muhasebe ve denetim standartları kurumunun düzenlemeleriyle ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Türkiye muhasebe standartlarında veya özel düzenlemelerde hüküm yoksa genel TTK hükümlerini uygulayacaksınız. Kooperatiflerin finansal tablolarıyla ilgili özel hükümleri bak burada yine nedir? Saklıdır arkadaşlar. Evet, dersimiz burada videomuz bitsin. Zannedersem ya 2 ya da 3 video sonra ticaret hukukunu tam anlamıyla bitirmiş, kıymetli evrak hukukuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Bakalım hem kaç dakika olmuş. Evet, güzel, 29 dakikada epey bir konu anlattık sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, beğenileriniz, parmaklarınız yorulmaz şöyle bir beğen tuşuyla, değil mi? Görüşmek üzere.